Herkese merhaba Adana'dan. Bugün karşınızda olmamızın sebebi e, geçenlerde Gazinocu Topal Selahattin'e, yani Selahattin Erbaş'a ve bana bir takım hakaret eden e, kişiler vardı. E, bu kişilerin kim olduğunu savcılık buldu. Bir tane Facebook kullanıcısı aynı zamanda bu kişiyi bana gönderdi. Yazdığını okuyorum. Selamun aleyküm. YouTube'da senin Bergen videolarının altına dayına ve sana küfür eden şahsı tanıyorum. Burada kişinin resmi ve ismi var. Yeni video çekeceksen videonda bu bu kişiye nokta nokta kişisine deyin. Size küfür eden ve yazdıklarını silen yüzde yüz bu kişi nokta nokta kişisi. Benden yana size bir racon kesme olmadığına göre zaten sen bize racon kesemen. Sen nokta nokta ve nokta nokta kişisini biraz araştır. Bu kişinin Almanya'da Bergen Efsanesi sayfası var. Onların üzerine odaklan. Nokta nokta şerefsizini de iyi bilirim. İyi tanırım. Bu kişiler Bergen'in ailesini yağa çekmek için nokta nokta kişisiyle işbirliği halinde. Nokta nokta kişisinin size küfür etmeye, tehdit etmeye götü yemez. Size bunu yapsa yapsa nokta nokta kişisi yapar. Bir de o Almanya'daki nokta nokta kişisi yapar. Savcılığa olayı bildirdiysen savcılıktan bu işin zaten altında kimin olacağı çıkar. Kimin tehdit ettiği, kimin hakaret ettiği ortaya çıkar. Sen yine de bu nokta nokta kişilerini kontrol et. Sen yine de bu nokta nokta picine dikkat et. Son derece yavşaktır. Son olarak nokta noktanın teli sıfır beş yüz otuz yedi, gerisini söylemeyeyim. Bu noktadan onu arayabilirsin. Tabi sanalda size posta koyduğunda size posta koymasının arkasında erkek gibi durabilir mi? Bence duramaz. Size çatmaya götü yetmez diye yazmış bu kişi. Daha sonra yazdıktan sonra e, ismini cismini Facebook yani kapatmış. E, Messenger'dan da engellemiş beni. İsmi görükmüyor. Yani bunlar gene savcılığa gidecek bu kişiler. Şimdi seni daha evvel ben buldum oğlum. Sen bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlusun. Sen Çorum'dasın. Ve e, kişiliğin bozuk. Sen soyadını niye sarılmışlar yapıyorsun? Bergen'den sana ne hayır gelecek? Bergen'in ailesi seni artık bizim elimizden kurtarabilir mi? Yani bir sor bakayım yani Bergen'in ablasına. De bakayım ya de bu gazinocuların elinden ben nasıl kurtulabilirim bir de bakalım. Sonra bu Adana'da bulunan o kişiyi ben bulacağım. Onun için savcılığa gitmeye gerek yok. Yeri yurdunu biraz doğruladım. E, telefonunu da buldum.
Sen bize bu insanları kışkırtarak küfür ettir, ettirtme kardeşim. Bunu yapma. Bak aynı şehirde yaşıyoruz.
Sana cevabını verdik.
Yani sana biz he, cevabını verdik.
Cevabını anana sövmedik, bacına sövmedik, karına sövmedik, kızına sövmedik. Senin böyle olduğunu işaret ettik.
Yani e, Selahattin Erbaş sana diyor ki sen böylesin diyor. Yani sen boşuna küfür ediyorsun. Ettiğin küfürleri sana ben yalattırır yuttururum. Boşuna biz bize küfretmeyin. Biz sizi buluruz. Gerekeni de adli yollardan yaparız.
Audio Jungle.